Bir video daha kaydedeceğim. Bunun tek sebebi de aslında konuşma kaslarımı geliştirmek. Şimdi biriyle ne kadar çok konuşursan aşinalık artar derler. Aynı şekilde kendin de aslında sanki şimdi sen benim dostumsun gibi konuşuyorum. Konuşma becerim, konuşma sıklığımla doğru orantılı olarak artabilecek bir şey. İyi bir konuşmacı olmak istiyorsan yapman gereken tek şey daha fazla konuşmak. Tamam, bazen yanlış alışkanlıkları da konuşmalar sayesinde görürsün. O da var. Yani yanlış alışma, alışkanlıkları birinin e, aha burada diye işaretleyip üzerini düzeltmesi gerekebilir. Ama bunun da öğrenmenin tek yolu aynı şekilde yanlış konuşmaktır. Yani hata yapmadan hatalı olduğunu öğrenemezsin. Bunlar hep ufak nüanslar. Şimdi niye anlatıyorum bunları? Anasını avradını satayım, affedersiniz. Mind my language. Ee, dilim için özür diliyorum. Şimdi iki senedir bir sürü, iki senedir değil lan, iki bin on dokuzdan beri mi günlükler yazıyorsun. Ee, kitaplar okuyorsun. Bir sürü şey öğreniyorsun. Kafanda binlerce düşünce. Bunları paylaşmadığın takdirde ben daha ziyade ufak bir samimi arkadaş grubum var, onlara yazardım. Benim oraya yazdığım cümleleri Twitter'a yazsaydım şu an bir nokta üç milyon takipçim olabilirdi. Tabii ki götten sıkıyorum ama burada önemli, altını çizmek istediğim, önemli, vurgulamak istediğim kısım şu. Kendi kendine yahut çok küçük bir gruba yaptığım bu konuşmalar, onu, buraya da, onlara da hep derdim bu arada. Size konuşacağım ama duvara konuşmuş gibi oraya buraya yazsaydım diye çok başka şeyler olabilirdi. Şimdi bu onların suçu mu? Hayır değil. Bu benim suçum. Eğer bir suçsa bu. Bazı insanlar böyle yaşamayı da tercih edebilir. Seninle konuşsam ne, konuşmasam ne? Hiçbir şey hayatta değişmeyebilir benim için. Ama değişebilir. Ve senin için de değişebilir. Şimdi insanlara, insanların hayatına dokunmak bu çok kıymetli bir şey. Bunu başarabilirsek ne mutlu bize. Fakat bunun da dışında kendin içinde ne dedik? Mesela günlük yazmanın öneminden arada sırada bahsederim. Günlük yazdığında sen kendi düşüncelerini ifade etmiş, bir çeşit psikoloğa gitmiş gibi, terapiste gitmiş gibi içini dökmüş oluyorsun. İçimde kanser olacağına dışımda konser olsun tadında bir şey ortaya çıkarmış oluyorsun. Aynı şekilde bu videoları çekmek de, düşüncelerini birileriyle paylaşmak da bir noktada seni anlayacak, seninle düşüncelerini benzer şekilde hissedebilecek insanlara denk gelmek de büyük bir şanstır. Ve bir topluluk oluşur. Bu topluluk aslında Belki dünyayı daha iyi bir yere de götürebilir. Tamam, kendimize bu kadar değer atfetmeyelim. Zaten abartmak noktasında benim üstüme de yoktur ama burada dikkatini çekmek istediğim şey, yine tekrar söylüyorum. Yola düşmeyenin hikayesi olmaz. Bu şekilde bazı paylaşımlar yaptıktan sonra bir insanlar bana ulaşıp iyi ki yaptın demeye başladı. Tür sayfasında mesela. Benzer şekilde çok sağ olsunlar bireysel hesabımdan paylaştığım videoda çok güzel olmuş, kendimi buldum diye özelden yazanlar oldu, yorumlara yazanlar oldu. Bir kişiye faydalı olsa ben bundan mutlu olurum. Özetle videoyu da daha fazla uzun yapmayalım, dört dakika falan tadında olur. Paylaşın kardeşim. Düşüncelerinizi, sevdiklerinizi paylaşın. Ben de hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Ve umarım gelecekte daha güzel yerlere de birlikte geliriz. Bakalım şu an neredesin derseniz de yurt odamdayım. Ha, yurt diyorum. V G diyorlar Almanlar paylaşımda. Şimdi diğer üçü uyudu. Ben de şöyle odamda yer yerleşmiş vaziyette yeni asıl yerime taşınmayı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.